Bu videoda Sosyal Lig'de on yedinci hafta kadro kurulumu yapmaya çalışacağım. Oyuncu havuzları, ardından kadro kurulumu ve futbol kaynağı ile sonlandırmayı düşünüyorum. K- Kaleci havuzundan başlayacak olursak burada üç oyuncu düşündüm. Marafona, Okan Koçuk ve Doğan. Doğan'ı düşünmemin sebebi iki milyon değerli, değeri. Bütçenizin yetmediği durumlarda değerlendirilebilecek bir oyuncu. Marafona ise Kasımpaşa çok formsuz olduğu için tercih edilebilir bir oyuncu. Okan Koçuk ise Galatasaray bu maç kalesini gole kapatabilir ama dikkat edilmesi gerekiyor gibi. Gençler Birliği gol bulabilir bu maç. Defansta ise altı oyuncu düşündüm. İlk sırada Mupançe geliyor. Hücumcu bir oyuncu ama şu sıkıntısı var. Fenerbahçe karşısında bir sarı kart görmesi durumunda cezalı duruma düşecek. Ama rotasyonda da, da gidebilir Çağdaş Hoca. Belki bu durumda yerine Tayfur Bingöl alınabilir. Vida, Hatay maçı kolay bir maç değil. Bu maçta Vida. Skubic hücuma dönük bir oyuncu. Her maç alınabilecek bir oyuncu. Ben de bu maç alınabileceğini düşünüyorum. Caner ise Erzurum karşısında ortalarıyla kilidi açabilecek bir oyuncu. Saracchi gollü bir maç bekliyordum. Bu maçta yine skora katkı sağlayabilir. N'Sakala'yı eklememin sebebi ise Rıdvan ekleyenlerin oranını çok gördüm. yüzde altı, yüzde on civarında bir Rıdvan ekleme oranı var. Sergen Hoca bu maçta rotasyona gideceğini düşünüyorum. N'Sakala'yı o yüzden ekledim. Yine bu kat listeye defansta Djilobodji eklenebilirdi. Orta sahada ise sekiz oyuncu düşündüm. Bu hafta orta saha bulmakta zorlandım. Bu hafta üç dört üç oynayacağım. İlk sırada Ghezzal geliyor. Hatay maçında sahalara dönen oyuncu asist katkısı verecektir bence. Maxim ise Sivasspor'un skoru koruma yönünde sıkıntıları var. Maxim bu maçta skora katkı verebilir. Oğulcan son maçta bir asist bir gol yaptı. Bu maçta da katkı verebilir. Davidson, Davidson'da şu sıkıntısı var. Fenerbahçe karşısında bir sarı kart görürse yine cezalı duruma düşecek. Bu durumda yerine Bakasetas eklenebilir. Gradel ise Sivas gol bulacaktır. Açıkçası bir penaltı da bekliyorum. Yine topun başında penaltıda Gradel olacaktır. Sagal, Denizli deplasmanlarda daha iyi gol bulabileceği bir maç düşünüyorum. O yüzden ekledim. Thiam ise hücum oynayan bir oyuncu. Yine yazılabilecek bir oyuncu. Mirallas sarı kart cezasını atlattı. Skora katkı verebilecek bir oyuncu. Forvet'te ise yine altı oyuncu var. Diagne'den başlayacak olursak Diagne penaltıları da kullanan bir oyuncu. Bu maçı da çok gollü bekliyorum. Bu hafta kaptan yap- yapılabilecek bir oyuncu Diagne olabilir. Abubakar bu hafta gol bekliyorum ondan açıkçası. Skoda Denizli karşısında gol bulabilecek bir oyuncu. Barreiro Kasımpaşa çok formsuz söylemiştim. Alanya'nın çok gol bulabileceği bir maç. Tabi burada Babacar da oynayabilir. Dikkat etmek gerekiyor Barreiro Babacar tercih yaparken. Rodallega ise Denizli deplasmanlara daha iyi geliyor buna. Yine gol atabileceği bir maç. Larin ise efsane haftadan sonra almamak olmazdı. Belki kaptan yapmış olsaydım geçen hafta bu hafta birinciydim.
Kadroma bakacak olursak kadrom bu görüldüğü gibi. Burada tam şey futbol kahinin ödülleri gelmediği için şu an bütçem yetmediği için defans yedeği alamadım. Ama defansta Kolkır yerine Mupanşi'yi alacağım. Yedeğine de büyük ihtimal Tayfur Bingöl'ü çek alırım. Ya da Tayfur Bingöl demişim. Uğur Demirok ya da Djilobodji'yi almayı düşünüyorum. Konya'da penaltıları bildiğiniz gibi Uğur Demirok kullanıyor. Yedeğe alınabilecek bir oyuncu, o yüzden deneyebilirim duruma göre. Futbol kahinine bakacak olursak bu hafta zorlu bir hafta. O yüzden kadro yapmakta da zorlandım açıkçası. İlk sırada Sivas Gaziantep maçı var. Sivas Gaziantep maçı geçen sene hatırlarsanız Sivas şampiyonluğu oynarken Gaziantep beş bir yenmişti. Belki şu an tam tersi bir durum. Gaziantep ikinci sıradayken Sivas orta sıralarda. Yine değişik bir ortada bir maç bekliyorum açıkçası ama iki takım da gol atacaktır. Gaziantep bir adım önde. Kayseri Yeni Malatya. Kayseri yeni teknik direktörü geldi. Bu maçta Kayseri'yi bir adım önde görüyorum. Göztepe Antalya yüzde seksen dört seçilmiş ama bu kadar kolay bir maç olduğunu düşünmüyorum. Yine bir az gol olabilecek bir maç gibi geliyor. Galatasaray Gençler Birliği çok gollü bir maç bekliyorum. Galatasaray bir adım önde geliyor. Karagümrük Konya. Karagümrük transfer dönemine hızlı girdi ama Konya karşısında zorlanacağını düşünüyorum. Belki kaybedebilir. Ankara Gücü Başakşehir. Başakşehir'e hiç güven vermeyen bir takım bana. Ankara Gücü karşısında zorlanacağını düşünüyorum. Beşiktaş maçına gelecek olursak Hatay'ı seçmişim burada. Tabii içimden geldiği için seçtim. Hislerimle tamamen. Ama şöyle bakacak olursak Hatay geçen hafta Gençler Birliği karşısında kalecisinin yaptığı gereksiz bir müdahale sonucunda on kişi kalmış ve penaltıdan golü yemişti. O yüzden yenilmişlerdi. Beşiktaş için zorlu bir maç olacaktır. Erzurum Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi burada bir adım daha önde görüyorum ama zorlu bir maç bekliyorum. Alanya Kasımpaşa. Kasımpaşa'nın şöyle bir durum var. Çok formsuzlar ama bay geçtikleri hafta Alanya karşısında daha dinlenmiş bir şekilde karşılarına çıkacaktır. Belki sürpriz yapabilirler ama çok zor bir ihtimal gibi geliyor bana. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone